Arkadaşlar çok değişik bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Eğer.
Hemen anlatıyorum olayı. Mesela diyelim ki Elvin, mesela arkadaşlar ben 100 alacağım ya, şöyle bir olay. Elvin diyecek ki 2 tane 100 alırım ben diyecek. Ben diyeceğim ki 4 tane. Elvin diyecek ki 6. Ben diyeceğim ki 10. Elvin diyecek ki sen al. O zaman tam 10 tane 100 almak zorundayım. 10 tane 100 almak zorundayım arkadaşlar. Mesela diyelim ki müzik aleti 2 tane de Elvin 4 dedi, ben 6 dedim, sen al diyor. Ben almak zorundayım gibi. Hadi bakalım başlıyoruz. 2 tane bu arada arkadaşlar bunu da şimdi aldım. Çok tatlı değil mi bu? Bak.
Ne?
Bak bir. Çok tatlı değil mi şu yüz? Şimdi aldım bunu. Evet Elvin başlıyoruz. 2 tane alırım ben yüz.
Ben hadi alayım.
5 tane.
Ben böyle açıp yukarı kısa kalmasın diye.
Tamam hadi 5 tane.
10.
Arkadaşlar bu arada az önce de 100 bin liradan 85 bin liram kaldı bir önceki videoda.
10. 10.
Neyse. 12.
Tamam. 10.
Sağ ol.
Ama artacak gene.
Tamam ya. Üf ya sen de 16.
Biz arttıralım biraz.
Ama erkek yüzü almak istemiyorum.
Ne? Tamam tamam.
Ama ben az önce sana aldım.
Tamam başla başla. Arkadaşlar başlıyoruz.
Tamam evet arkadaşlar. 2.
4.
6.
Ben 5 diyorum.
5 mi diyorsun? 6.
Evet tamam 7.
8.
Sonra biraz daha fazla arttıktan sonra 9.
Tamam evet 8. 10.
11.
12.
Ya 20 falan gelince artık sen al.
Ya bir saniye arkadaşlar, benim birkaç tane yüzüm var. Ben bakayım. Çünkü almak istiyorum, erkek yüzü olmaz.
12 mi?
Bir saniye ben bir bakayım. Alabileceğim yüzlerde bunu alırım.
Hayır diyemezsin zaten.
Ama ya zaten çoğu şey ya öyle.
Yani şöyle güzel.
Öyle kötü yüz yok aslında. Abi ne Hintli.
15 dedim.
Sanki 16 dedim ben de.
Çok aldım.
Tamam 16 arkadaşlar ben alıyorum.
Sayı yaz.
Tamam. O az önceki aldığımız yüz sayılıyor mu videodan önce aldım?
Hayır.
Arkadaşlar param bitecek ama yüzlerim çoğalacak.
Evet. Başla sayı başla başla. Sen ona alacaksın.
Tamam şunu aldım 1.
Ha sayıyorum.
Arkadaşlar bir de birazcık da ben güzel gelenleri almak istiyorum ya. 2 şunu aldım.
Peki 2 oldu.
3. Ben de burada bunlardan var. Buna benzer. 4. Aha param gidiyor arkadaşlar. 4 oldu, sayıyor musun? 4. Aa çok tatlı. 5. Arkadaşlar bir kere elimin bana bir şey sıktırtmıştı oyunda. Yüzüm böyle kalmıştı. 5 oldu. 6. 4000 lira. Bak 6 oldum. Bu arada.
6 mı?
Hı hı.
Peki.
7. Kaç demiştik? 15 miydi? 7. 8 arkadaşlar.
16 idi.
Burada tam 8 oldu. Bu işte ben zarlı çıkacağım. Bence. Bu ne be, çok çirkin bu. 9.
Arkadaşlar yüzlerim çoğaldı. O zaman ben normalde hayatta bu kadar şey, hepsini almazdım. 9 dedik. 10. Bu arada bunlar benim diğer hesabımda vardı. Bazıları. 10. Ben bayağı zarara çıkıyorum gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. 11. Allah. Video fikrini bulduğum güne şimdi diyeceğim. <laughs> Bulmaz olaydım ama az önce buldum zaten arkadaşlar. Aferin bana. Yani falan görünmüyor aslında bunu. Alayım. Kaç oldu ya? 12 oldu herhalde. Aha pizza. 13. Kaç oldu ya? 13 mü bu arada? Yoksa 12 mi şu an?
Evet.
12 mi?
Evet.
13. O zaman arkadaşlar bu. Arkadaşlar elmasım param bitti. Püf, bu ne? Şöyle, aa, Harley Quinn. 14. Kaçtı? 15 miydi?
16.
Bak beni kandırıyorsan videodan bakarım. Arkadaşlar ben 15'ti diye hatırlıyorum. 15. 16 madem öyle iyi. Arkadaşlar param bitti, Allah kahretmesin. Şu altlardan bir şeyler alayım. Bunlar bitmedi.
Bakalım. İki tane olacak.
16.
Evet şimdi.
Bitti arkadaşlar.
Şimdi dansa gel.
Ya dans olmasın, elmas biriktirmem lazım. Elmas biriktirmem lazım.
Ya bir tane, bir tane.
Elmas biriktirmem lazım. Arkadaşlar kıyafet almak için sizler kıyafet alıp size göstermek için elmas biriktiriyorum.
İyi.
Ama şuradan hemen müzik aleti falan olabilir. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar çok şükür para da bitti. Oh mis. Missiz yani. Arkadaşlar buna 35 bin lira verdim. İyice ya paralı bir şey gelirse 100 bin lira. Nane yedik.
Başka eksik ya.
Buradan işte. Bak. Bak. 4 bin liraymış, ne kadar da güzel. Hadi sen de başla. Bunlar ne alacağız müzik aleti? Başla.
Bekle dur.
Bir saniye ben yüzlerime bakayım arkadaşlar. Baksanıza. Baksana. Bak. Arkadaşlar bir tane videoda da bütün yüzleri alayım mı sizler için? Hadi artık söyle. Söyle. Bu arada 2, 4, 6, 8, 10, 11'e kadar çıkabiliyoruz, tamam mı? Sadece 11'e kadar çıkabiliyoruz.
Bak sana bir hediyem var.
11'e kadar çıkabiliyoruz sadece, tamam mı? Elvin. Elvin. Elvin.
9'a kadar say, tamam mı? 9'a kadar. 9'a kadar çıkabiliyoruz.
Peki.
1.
Daha sayalım mı?
Hayır. Şu.
Tamam, 2.
3.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane şey 4000 lira. Arkadaşlar elim titriyor. 1, 2, 3, 4, 5. Allah.
Tekrar yapalım işte ama bu sefer şey müzik şeylerinden değil diğerlerinden. Müzikçi olmayanlardan.
Ya arkadaşlar benim 100 bin liram vardı iki video önce. Bu videodan önceki videodan önceki videodan önce.
Bir dakika ismini bir dakika bakayım.
Pardon, bu iki video. Bu videodan önceki videoda arkadaşlar 100 bin liram vardı. Sahil temizliğine gidelim arkadaşlar. Belki elmas gelir. Para falan gelir. Arkadaşlar bu sabah ne yapayım ben 5000 lirayı derken şimdi de 1 lira şey oldum. Bu sabah ne yapayım ben 5000 lirayı diyordum arkadaşlar. Şimdi ise bakın ne haldeyim.
Büyük konuşmayacaksın demek.
Büyük konuşmadım ki o zaman ihtiyacım yoktu ama.
Aa.
O zaman bir 100 bin liram vardı. Ne yapayım yani 100 bin lira. Arkadaşlar 89 bin liram olmaz.
Sophie verdi.
2 elmas çıktı. 88 elmasım olacak ama şu an gelmedi. Evet şimdi ne yapalım dedin sen?
Tamam.
Crazy Run'da bir şeyler vardı. Onlara gidelim mi?
Evet, evet doğru.
Arkadaşlar ben Crazy Run'a gidelim. Eğer burada Elvin'e çıkarsa Elvin gidip alacak arkadaşlar.
Ya evet.
Elvin bu arada benden daha az parası var arkadaşlar galiba. Senin kaç bin liran var? Bir saniye bir göstersene. Elvin'in 95 bin lirası var. Ne? Bir 100 bin lira çıkmazsa arkadaşlar yarın kurtaramadık. 2 3 tane çıkabiliyor. 2 tane olsun. Elvin. Elvin. Bunların üçüne elmasım yetmiyor bu arada.
Tamam hemen alacaksın.
Allah. 2 taneye kadar.
Bir şey aldık. Evet.
2 tane. Hayır onu alamam. Arkadaşlar video için.
Tamam bir tane.
Ben 1.
Sen ne?
Dur ya sen başla sen.
Sen başla.
1.
Tamam.
Ben de
<laughs> Sevdin mi? Çok güzel oldu.
Hayat sorguluyorum. Başka ne var alabileceğimiz? Başka ne var?
Başka ne var? 1, 2, 1, 2. Arkadaşlar ben yine yüzlerden yapacağım gidip. Yine yüzlerden yapalım. Olur mu? Arkadaşlar yine yüzlerden yapıyoruz. Bu sefer elini aldırtacağım.
Ne?
Yine yüzlerden yapıyoruz. Sen bekle.
Ya.
Arkadaşlar yine yüzlerden yapıyoruz. Bu sefer sen alacaksın. 2. Başladım. 2.
3.
4.
2, 5 mi?
Hayır artık dedim, 5 dedim ben. Sen de.
5 mi? İyi tamam. Ah! 5 değilse o zaman. Tamam. Ah.
Arkadaşlar ben 10'a kadar gibi elini aldıracaktım.
6.
7.
Ah.
Ya ben... Tövbe.
Alabilirsin.
Ya arkadaşlar.
Alabilirsin. 7 tane daha bakalım. Ay bir tane.
Aa, İstemiyorum abla. <laughs> Oo, bu yüz güzelmiş bak, 500 TL. 1 oldu arkadaşlar. 2. Sizin için paramı feda ettim arkadaşlar, görüyorsunuz yani. 2 oldu. Bu da değişik bir şey ya. Şunu alayım hadi. 3. Arkadaşlar bu ben zararlı çıkacağım demedim mi videonun başında? En hiçbir şey almadı. Ne olursan bir 1 lirası falan kalsaydı. Hı? Hı? Kaç oldu bu? 4. Kendim sayıyorum. Ben Jane az önce haksızlık yaptı gibi ama neyse. Yok ya, böyle yaş şey yüzü almak istemiyorum. 5 bu da.
Şimdi bunu yapalım mı?
6 7 olacak. Bir saniye bir dur, hani sen dedin ya 7. Arkadaşlar çok çirkin ya. Ne alayım? Çok çirkin bir yüz arkadaşlar bu da bu arada. Ay bu ne, bismillah. <laughs> Yemek. Arkadaşlar Zoe'nin yemek yeme şekli. Bir tane daha kaldı galiba.
<laughs>
Ama şöyle şey olmaz. Şunu alayım arkadaşlar ya. Bitti.
Evet, şimdi tekrar bunu yapacağız.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Param bitti. Ne yapacağız? Araba alma yapsaydık keşke.
Bak şuna. Bak şunlardan.
Eşya mı?
Nerede onlar? Dur. Bak şu işte. Bak bak. Bak şunlardan.
Ya bak.
Arkadaşlar bu sefer. Başka çare yok. Hadi başla. 2. Kaça kadar çıkabiliyoruz?
Ne?
Dur bir bakayım.
3.
Sen de dur artık, oranın yanına gitsene ya. Nerede sana çıkmayacağı? 4'e kadar çıkabiliyoruz. 1.
2.
Sen al.
2 tane mi alacağım?
Evet.
Ya.
Ter artık arkadaşlar.
Nerede?
Şurada. Kesin bu şimdi 1000 liralık yani.
Ay değil bu arkadaşlar. Bu yüzden ben de bunu alacağım şimdi.
2.
Ah, ne yapıyorsun? Tamam sen al.
Öyle yok diyor arkadaşlar öyle.
Ah. Sen.
O zaman ben bir tane alıyorum.
Peki.
Bana şansıma göre denk gelseydi şaşardım.
Şimdi dans gidiyoruz.
Hayır, dans olmaz.
Sen.
Paralı bir şey olabilir arkadaşlar. Ama Crazy Run'daki bir şey alabilirim. Hadi şöyle yapalım. Crazy Run'daki ile buradakini birleştirelim mi?
Nasıl yani?
Yani şimdi burada ne kadar şeyimiz kaldı? Arkadaşlar onu almıyorum çünkü kıyafet almaya çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten siz de. Yoksa veririm. Bak şimdi bak. Buradan 3 tane şey var. Crazy Run'da bir tane var. 4'e kadar çıkabiliriz. Tamam hadi say. Say. Say.
Ne?
Arkadaşlar bu videoda zararlı mı yararlı mı çıktım anlamadım.
Ne yapacağız?
Bir, bak burada 3 tane var. Crazy Run'da da bir tane var. 4 etti. Say çık hadi. 1. Sen 1'din. 2. 4.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoda yararlı mı zararlı mı çıktım anlamadım. Sence Eylül? Oradaki şey 12.000 liraydı. Onu nasıl alacağım? Arkadaşlar buradan 4 tane yaptım.
Bak.
12.000 lira birikti. Oradan 4.
Bir tane elmas al koyuyorsun o zaman.
Ya bir tane 100 alayım 12.000 lira.
Bu elmas al bence.
12.000 liraya tamamlayacak bir şey alayım o zaman, olur mu?
No.
12.000 liraya tamamlayacak bir şey alayım. 12.000 lira yani kıyafet.
Bir elmas bir şey almam lazım işte.
Ya dur bir. 500 liralık yüzlerden alayım, olur mu? 12.000 lira olsun. Yani bir iki tane yüz alayım olsun, olur mu?
Olur.
Arkadaşlar.
Kaç tane?
İki tane yüz alacağım, ona sayalım onu.
Kaç tane olarak anladım.
Param bitti ya, iki tane yüz alacağım o yüzden. Şunu aldım arkadaşlar. Bir. İki tane yüz alayım, ona sayalım biz bunu. İki oldu arkadaşlar, okey. Aldım iki tane yüz. Çok mutsuzum. Arkadaşlar kısa döngüye girdik ya, çıkamıyorum. Arkadaşlar bu ne?
Ne nesi?
Bak.
Ne? Ne? Ne ya?
Bak işte.
Ay.
Arkadaşlar sizce yararlı mı zararlı mı çıktım? En hiçbir şey almadı. Aa, şeyden yapabilirdik. Şuradakinden. <laughs> Dur arkadaşlar oraya da gidelim. Yapılabilecek bir şey varsa yaparız. Bak buradan. Aa, ama benim burada şey almışım arkadaşlar. Sence yararlı mı zararlı mı çıktım ben buradan? Para konusunda zararlı, eşya alma konusunda yararlıyım arkadaşlar.
Ya işte.
Neyse o zaman bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Başka videomuza kadar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ay yapamadım. Bay bay.